Evet, iyi akşamlar. Selamlar herkese. Umarım iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Ee, en son Franz Kafka'nın e, Şato isimli e, romanından e, kesit sunuyordum sizlere. E, yarıda kalmıştık. Şimdi devam edelim. İyi dinlemeler olsun. Ancak öte yandan bu aynı zamanda lehineydi de. Çünkü K'nın görünüşüne göre onu küçümsediklerini ve başlarda umduğundan fazla özgürlüklere sahip olacağını kanıtlıyordu. Ayrıca kuşkusuz zekice bir yaklaşımla kadastroculuğunu benimseyerek onu sürekli dehşet içinde tutacaklarına inanıyorlarsa yanılıyorlardı. Bu onu biraz ürpertti. Hepsi o kadar. K, ürkekçe yanına doğru yaklaşan Schwarzer'i bir el hareketiyle uzaklaştırdı. Israrla diretseler de hancının odasına geçme önerisini geri çevirdi. Yalnızca hancının rahat uyuması için verdiği içkiyi ve karısının getirdiği leğen, sabun ve havluyu kabul etti ve salonun boşaltılmasını istemesine gerek bile kalmadan sabah olunca onun tarafından tanınmamak için insanlar yüzlerini çevirerek kendilerini dışarı attılar. Lamba söndürüldü ve K sonunda rahata kavuştu. Bir iki kez yanından hızla geçen farelerden rahatsız olsa da sabaha kadar derin bir uyku çekti. Hancı'nın belirttiği üzere bütün konaklama masraflarıyla birlikte ücreti şato tarafından karşılanacak olan kahvaltıdan sonra K, doğruca köye gitmek istiyordu. Ancak dünkü davranışlarından anımsadığı kadarıyla onunla zorunlu şeyler dışında başka bir şey konuşmayan hancının suskun bir ricayla çevresinde dolaşıp durduğunu görünce ona acıyıp yanında biraz oturmasına izin verdi K. Kont'la henüz tanışmadım, dedi K. İyi işe iyi para ödediği söyleniyor. Bu doğru mu? İnsan benim gibi karısından ve çocuğundan uzaklara giderse memlekete bir şeyler götürmek istiyor. Beyefendi bu konuda endişelenmesin. Burada ücretinin azlığından yakınan olmaz. Gerçi, dedi K, çekingen biri sayılmam. Bir kontada düşüncemi söylerim. Gel geldim beylerle iyi geçinerek işini halletmek elbette en iyisi. Hancı, K'nın karşısındaki pencerenin kenarına ilişmişti. Daha rahat oturmaya cesaret edemiyor, K'ya sürekli iri, kahverengi ürkek gözlerle bakıyordu. Başta K'ya zorla sokulmuştu. Ancak şimdi kaçıp kurtulmak ister gibiydi. Kont'la ilgili sorguya çekilmekten mi korkuyordu acaba? Bey olarak kabul ettiği K'nın güvenilmezliğinden mi çekiniyordu? K, hancının dikkatini dağıtma ihtiyacı duydu. Saatine bakarak, "Yardımcılarım neredeyse gelirler. Onları buraya yerleştirebilecek misin?" dedi. "Elbette, elbette efendim," dedi hancı. "Ancak onlar sizinle şatoda kalmayacaklar mıydı?" Onları illa şatoya yönlendirerek müşterilerinden ve özellikle de K'dan bu kadar kolay ve canı gönülden mi vazgeçiyordu bu adam?
Orası henüz kesin değil, dedi K. Öncelikle bana ne gibi işler yaptıracaklarını öğrenmeliyim. Burada aşağıda çalışacaksam burada aşağıda kalmam daha akıllıca olur. Ayrıca korkarım yukarıda şatoda yaşamak bana göre değil. Ben hep özgür olmak isterim. Sen şatoyu bilmiyorsun, dedi hancı usulca. Elbette, dedi K. İnsan ön yargılı olmamalı. Şimdilik şato hakkında bildiğim tek şey oradakilerin kadastrocu seçmekten anladıkları. Belki başka meziyetleri de vardır. Huzursuzca dudaklarını kemiren hancıyı özgür bırakmak için ayağa kalktı. Bu adamın güvenini kazanmak kolay değildi. Dışarı çıkarken duvardaki koyu renk çerçeve içindeki koyu renk bir portre dikkatini çekti. Resmi yattığı yerden görmüştü. Ancak uzaktan ayrıntıları seçememiş ve sanki asıl resim çerçeveden çıkartılmış ve yalnızca siyah bir arka kapak kalmış gibi gelmişti. Oysa bu bir resimdi. Şimdi anlaşılıyordu. elli yaşlarında bir adamın portresiydi. Başını göğsüne doğru o kadar eğmişti ki gözleri neredeyse hiç görünmüyordu. Eğilmenin asıl nedeni yüksek geniş alnı ve büyük kanca burnu olmalıydı. Başın konumu nedeniyle çene hizasında içeri göçmüş olan sakal aşağıya doğru uzanıyordu. Sol elin parmakları açılmış olarak gür saçlar arasındaydı. Ancak el başı kaldıramıyordu. "Kim bu?" diye sordu K. "Kont mu?" K resmin önünde durdu. Hancıya dönüp bakmadı. "Hayır," dedi hancı. "Kahya." "Şatoda gerçekten yakışıklı kahyanız varmış," dedi K. "Ama terbiyesiz bir oğul olması çok yazık." "Hayır," dedi hancı. K'yı aşağıya kendine doğru çekerek kulağına fısıldadı. "Schwarzer dün abarttı. Babası yalnızca kahya yardımcısıdır. Üstelik en alt seviyede olanlardan." O anda K, hancıyı çocuk gibi görmüştü. "Vay sahtekar," dedi K gülerek. Ancak hancı gülmedi. Bunun yerine babası da kudretlidir dedi. "Hadi oradan," dedi K. "Sen herkesi kudretli görüyorsun. Yoksa beni de mi?" "Seni," dedi hancı çekinerek ancak ciddi bir ifadeyle, "kudretli görmüyorum." "Gözlemlemeyi çok iyi biliyorsun," dedi K. "Laf aramızda ama gerçekten kudretli değilim. Bu nedenle kudretli olanlara karşı sanırım senin kadar saygım var. Yalnızca senin kadar dürüst değilim ve bunu her zaman itiraf etmem." Ve K, hancıyı teselli edip onu kazanmak için adamın hafifçe yanağına vurdu. Hancı böylece biraz gülümsedi. Gerçekten de yumuşak ve neredeyse sakalsız yüzüyle çocuk gibiydi. Yandaki kapı penceresinden dirseklerini bedeninden ayırmış, mutfakta uğraşıp durduğu görülen şu iri yarı, yaşı geçkin karısını nereden bulmuştu acaba?
Ancak K şimdi adamı daha fazla sıkıştırmak, yüzünde güçlükle yarattığı gülümsemeyi bozmak istemedi. Kapıyı açması için adama işaret etmekle yetindi ve dışarıdaki güzel kış sabahına doğru adımını attı. Şimdi tepedeki şatoyu açık havada belirgin hatlarıyla görebiliyordu ve şato her şeye yeni bir biçim veren, ince bir tabaka halinde her yeri örten karla daha da belirginleşiyordu. Ayrıca tepede köyde olduğundan daha az kar var gibiydi. K, köy içinde yürürken dün ana yolda ilerlerken çektiği kadar güçlük çekiyordu. Kar köyde kulübelerin camlarına kadar yükselmişti ve alçak çatıların üstünde bütün ağırlığıyla duruyordu. Ancak yukarıda tepede her şey hafif ve özgürce göğe yükseliyordu. Ya da en azından buradan öyle görünüyordu. Şato, bulunduğu uzak yerden göründüğü kadarıyla genelde K'nın beklentilerine uyuyordu. Ne bir şövalye şatosu ne de modern bir saraydı. Birkaç tanesi iki katlı ama çoğu daha alçak bir sürü bitişik binadan oluşan geniş bir yapıydı. İnsan bir şato olduğunu bilmese burayı bir kasaba sanabilirdi. K yalnızca bir kale gördü. Ancak bunun bir eve mi yoksa kiliseye mi ait olduğu seçilemiyordu. Kulenin çevresinde karga sürüleri dolanıyordu. K gözlerini şatoya dikerek yoluna devam etti. Başka bir şey onu ilgilendirmiyordu. Ancak yaklaştıkça şato onu düş kırıklığına uğrattı. Köy evlerinden oluşan pek acınası bir kasabadan başka bir şey değildi burası. Tek farkı her şeyin taştan yapılmış olmasıydı belki de. Ancak sıvalar çoktandır dökülmüştü ve görünüşe bakılırsa taşları ufalanmaya başlamıştı. K'nın düşüncesi doğduğu kasabaya kaydı. Bu sözüm ona şatodan pek eksiği yoktu. Eğer K yalnızca ziyaret için buraya gelmiş olsaydı bu uzun yolculuğa değmezdi. Bu durumda uzun zamandır görmediği memleketini gidip görmekle daha akıllıca hareket etmiş olurdu. Memleketin kilise kulesiyle tepedeki kuleyi hayalinde karşılaştırdı. Memleketinin kulesi kesin ve kararlı, dümdüz yukarıya doğru sivrilen, geniş çatılı ve tepesinde kırmızı kiremitler olan dünyevi bir yapıydı. Zaten başka nasıl inşa edilebilir, edebilirdik ki? Ancak bu alçak evler topluluğundan daha yüce bir amaçla yapılmıştı ve kasvetli günden daha net bir duruşa sahipti. Tepedeki kule ise şimdi görülebildiği kadarıyla bir evin, belki de bir şatonun ana parçasıydı. Tek düze yuvarlak, kısmen sarmaşıklarla örtülü, şimdi güneş altında parıldayan ufak pencereleri olan bir yapıydı. Bu görüntüde çılgınca bir şey vardı. Zirvesi bir galeri şeklinde inşa edilmişti. Mazgal dişleri adeta korkak, beceriksiz bir çocuk eliyle çizilmiş gibi kesinlikten uzak, düzensiz ve kırık dökük, mavi gökyüzüne doğru uzanıyordu. Öyle ki sanki mekanın melankolik sakini evin en kuytu odasına kilitlenmeyi hak ederken kendisi dünyaya, kendini dünyaya göstermek için çatıyı delip orada dikilmişti.
K yine sessizce durdu. Sessizce durunca adeta değerlendirme gücü artıyor gibiydi. Gel geldim rahatsız edildi. Gerisinde durmakta olduğu köy kilisesinin arkasında okul vardı. Eğreti ve eski bir yapının özelliklerinin tuhaf bir şekilde iç içe geçtiği bu kısa ve, kısa ve uzunlamasına bina çitlerle çevrili bir bahçenin ortasındaydı. Bahçe şimdi karla kaplı bir alana dönüşmüştü. Çocuklar öğretmenleriyle dışarı çıkmaktaydılar. Hepsi yoğun bir küme oluşturup öğretmenin çevresini sardılar. Gözlerini ona diktiler. Hiç susmadan gevezelik ediyorlardı. K hızlı konuşmalarından hiçbir şey anlayamadı. Genç, ufak tefek, dar omuzlu, dimdik duran ama gülünç görünmeyen öğretmen K'yı uzaktan gözüne kestirmişti. Öyle ya, kendi grubu dışında çevrede K'dan başka kimse yoktu. Bir yabancı olarak önce K selam verdi. Bu komutan kılıklı ufak tefek adama. "İyi günler öğretmen bey," dedi. Çocuklar bir anda sustular. Ani sessizlik konuşmasına zemin hazırlaması açısından öğretmenin hoşuna gitmişti. "Şatoya mı bakıyorsunuz?" diye öğretmen K'nın beklediğinden daha sakince sordu. Ancak sesindeki tını K'nın davranışını onaylamıyor gibi, gibiydi. "Evet," dedi K. "Buraların yabancısıyım. Henüz dün akşamdan beri buradayım. Şatoyu beğenmediniz mi?" dedi öğretmen aceleyle. "Anlamadım," diye karşılık verdi K. Biraz şaşırmıştı. Sonra daha yumuşak bir tarzda sorusunu yineledi. "Şatoyu beğenip beğenmediğimi mi soruyorsunuz? Beğenmediğimi nereden çıkardınız?" "Hiçbir yabancı beğenmez çünkü," dedi öğretmen. Bu noktada tatsız bir şey söylememek için K konuyu değiştirdi ve "Kontu tanıyorsunuzdur sanırım," dedi. "Hayır," diye cevap verdi öğretmen ve dönüp gitmeye hazırlandı. Ancak K bırakmadı ve tekrar sordu. "Nasıl yani? Kontu tanımıyor musunuz?" "Onu nasıl tanıyacaktım ki?" diye usulca sordu öğretmen. Sonra sesini yükselterek Fransızca ekledi. "Burada masum çocuklar var, saygılı olun." K bunu soru sormak için fırsat bildi. "Öğretmen bey, ziyaretinize gelebilir miyim? Burada uzunca sürece süre kalacağım ve şimdiden yalnızlık çekmeye başladım. Ne köylülerden birisiyim ne de şatoya aitim." "Köylülerle şato, şato arasında bir fark yoktur," dedi öğretmen. "Olabilir," dedi K. "Bu benim durumumu değiştirmez. Bir ara ziyaretinize gelebilir miyim? Schwanengasse sokağında kasabın bitişiğinde oturuyorum." Bu davetten çok bir adres tarifi olsa da K yine tamam geleceğim dedi. Öğretmen başını salladı ve yeniden bağırışmaya başlayan çocuklarla yoluna devam etti. Yokuş aşağı inen dar bir yolda çok geçmeden gözden kayboldular. Ancak K'nın zihni dağılmış, konuşma canını sıkmıştı. Buraya geldiğinden beri üzerinde ilk kez gerçek bir yorgunluk hissediyordu. Başlarda uzun yolculuktan hiç etkilenmemiş gibiydi. Günlerce sakin, adım adım yürümüştü. Ancak aşırı gayretin sonuçları şimdi ortaya çıkıyordu. Tabii zamansızdı. Yeni dostluklar kurma arzusu onu karşı konulamaz biçimde çekiyordu. Gel geldim her yeni tanışmada yorgunluğunu arttırıyordu.
Bugünkü durumuyla gezintisini hiç değilse şato girişine kadar sürdürmeye kendini zorlayabilirse bu fazlasıyla yeterli olacaktı. Böylece yeniden kolay yola koyuldu. Ancak yol uzundu. Köyün ana caddesi şatonun bulunduğu tepeye çıkmıyordu. Şatonun yakınına kadar gidiyor ama sonra kasten yapıyormuş gibi kıvrılıyor, şatodan uzaklaşmasa bile yakınından da geçmiyordu. K hep sonunda yol şatoya dönecekmiş diye bekledi. Böyle umduğu için yola devam etti. Muhtemelen yorgunluğundan olacak, yoldan ayrılmakta kararsız davrandı. Köyün yayıldığı alana bir türlü sonu gelmemesine de şaşırdı. Küçük evlerin ve buzlanmış camların önünden karlı ve kimsenin olmadığı sokaklardan geçip duruyordu. Sonunda insanı esir alan yoldan kendini kopardı. Ona dar bir sokak ve daha kalın bir kar örtüsü kucak açtı. Kara gömülen ayakları çekip çıkarmak çok güçtü. Bedeninden ter boşaldı. Ansızın durdu ve daha ileri gidemedi. Evet, teşekkür ederim dinlediğiniz için buraya kadar. Ee, inşallah bir sonraki okumalarımızda e, korku ve gerilim hikayeleriyle sizlerle birlikte olmayı düşünüyorum. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.